Arkadaşlar demin şu velet. Nerede velet? Velet çık oradan.
Kaçmış böyle.
Şurada
Aa, şu arabanın arkasında var.
Size arkadaşlar bakın ağaçlarımızı göstereyim. Bakın çiçek açacak, erik olacak bunlar, erik. Bu da dut ağacı. Şu aşağısı da boz.
Dokunsana kanki, dokunabiliyor musun?
Bizim boz. Şurada da güvercinlerimiz var. Güvercin videosu gelecek. Çok gelecek.
Ya siktir git güvercin.
150 abonede güvercin videoları gelecek. Bakın şurada da. Burası Ekşioğlu Mahallesi, Mevlana Caddesi.
No 8.
Daire 4 kardeş.
Benimki de daire 5.
Velete bakın velete. Velet. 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 Ah, velet düştü. Salak velet. Salak velet. Salak velet. Salak velet. Videomuz bu kadar artık.
Bu veletler niye salak anlamıyorum.
Ne biliyorum ki? Ne bileyim ki. Arkadaşlar şimdi görüşürüz.
Gel gel kanki, Enes'e çekelim Enes'i.
Iy, sıçtırıyorlar arkadaşlar veleti. Iy. Iy. Iy, velet oraya işedi. Iy. Iy. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben kusup geliyorum. Bay bay.